Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul emara Rabbi bil kısti ve akimu vucuhakum inde kulli mescidin ve du'uhu muhlisine lehu'd-din. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem Eddinu en-nasiha. Sadaka Resulullah fîmâ kâle ve kemâ kâl. Aziz ve muhterem müminler, bugünkü kısa sohbetimizin mevzuu din istismarıdır. Din istismarı demek, dini amaçları dışında kendi menfaatleri doğrultusunda kullanmak demektir. İstismar kelimesi zaten semera kelimesinden artırmak, ziyade etmek manasında, kar elde etmek manasındadır. Dolayısıyla dinden e, faydalanarak siyasi çıkar sağlamak, maddi imkan sağlamak, itibar sağlamak vesaire vesaire gibi bir takım menfaatler elde etmeyi ifade etmektedir. İnsanın, halbuki yani insanın yüce yaratıcı ile ilişkisini vahyin şerefli elçisi olan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ile bağını ve diğer insanlarla diğer insanlar ile birlikte yaşama esaslarını, kaidelerini belirleyen din tamamen samimiyet üzerine kurulmuştur. Bu manada istismar kelimesi e, samimiyetin zıddıdır. Bunu ifade etmek için Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Eddinu en-nasiha", din samimiyettir buyurmuş. Ashab-ı kiram kime karşı diye sorunca Allah'a, kitabına, Resulüne, Müslümanların idarecilerine ve bütün Müslümanlara karşı cevabını vermiştir.
Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman okuduğum ayet-i kerimede dini Allah'a has kılarak ona ibadet edin ayeti bu içtenliğin kulluğun özü olduğuna ve ibadetin Allah Teala'nın rızasına erişmek dışında bir amaç gözetmemesi gerektiğine işaret eder. Dinin esas anlamı her türlü iş ve oluşun Allah rızasını merkeze alarak ele alınması ve onun rızası doğrultusunda gerçekleşmesidir. Din ile samimiyet arasındaki bu vazgeçilmez bağı kuramayan birçok kişi ve grup tarih boyunca dinden faydalanarak çeşitli kazançlar elde etmek yoluna gitmiş, düşünce ve eylem bazında sapmalar yaşarken çıkarlarına dini alet etmekten çekinmemiş ve tarih boyunca din istismarı ile dini tahrif kol kola yürümüştür. Yani bir manada dini istismar etmek, dini tarih tahrif etmek manasına gelmektedir. Bunu bu manada, yani dini istismar etmek, dini bu manada kullanmak e, acaba neyi ifade eder? Yani bunu böyle kullananlar, bunu böyle yapanlar niçin böyle yapmaktadırlar? Buna kısaca baktığımız zaman itibar ve nüfuz elde etmek, ekonomik çıkar sağlamak, makam ve şöhret kazanmak ya da ilmi yetersizliğini örtbas etmek gibi farklı niyetlere hizmet ettiğini, bu amaçlarla, bu gibi amaçlarla kullanıldığını görmekteyiz. Halbuki bütün insanlık tarihi boyunca Cenab-ı Hakk'ın göndermiş olduğu elçilerinin, yani Hazreti Adem'den itibaren bütün peygamberler insanları sadece Allah'a ve Allah'ın dinine çağırdıklarını görmekteyiz. Risalet zincirinin son halkası olan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yirmi üç yıl boyunca çevresindekileri sadece İslam'a davet etmiş, kendi menfaatine, ikbal ve istikbaline dönük herhangi bir teşebbüs içine girmemiştir. Nitekim ilgili ayeti kerimede Hazreti Peygamber'e Allah'ın izniyle Allah'a davet edici olarak gönderildiği ifade edilir. Dolayısıyla davet, tebliğ ve irşat faaliyetlerinde esas olan samimiyet ve hasbiliktir. Peygambere seslenen vahiy ilahi şöyle der. De ki, sizden herhangi bir ücret istemişsem o sizin olsun. Ve ma es'elukum aleyhi min ecr in ecri illa alallahi.
Alallahi Rabbil alemin. Yani sizden herhangi bir ücret istemişsem o sizin olsun. Benim ücretim ancak Allah'a aittir. Kur'an-ı Kerim'de bütün peygamberlerin kıssaları anlatılırken, onların kavimleriyle ilişkileri anlatılırken, onlara en son söz olarak ben sizden herhangi bir maddi menfaat, ücret istemiyorum. Ben sadece sizin kendinizi kurtarmanız için sizi Allah'a çağırıyorum. Allah'ın dinine çağırıyorum ifadelerini kullandıklarını görüyoruz. Baktığımız zaman bu istismar konusuna uzun bir mevzu, ta Hulefai Raşidin döneminden itibaren fitne hareketleri, hareketleri, e, hareketlerinin çıktığı dönemden beri ortaya çıkmış birçok şekli ve özelliğinin olduğunu görmekteyiz. Bunu uzun uzadıya anlatmanın imkanı yoktur. Fakat bunun bazen şiddet eğilimli, bazen dinin bir takım bazı kavramlarını kullanarak yapıldığını görmekteyiz. Mesela diyelim şiddet eğilimli e, din istismarına baktığımız zaman özellikle insanları yönlendirmek için, onların duygularını yönlendirmek için mesela cihat gibi bir kavramı, gaza gibi bir kavramı e, kendi amaçları doğrultusunda, kendi, kendi anlayışları doğrultusunda kullandıklarını görmekteyiz. Yani İslam tarihi boyunca bu e, ola gelmiştir, olacaktır. Bunun karşısında Müslümanlara düşen, yani bir mümine düşen, bizlere düşen vazife nedir? Bunu iyi bilmek gerekir. <coughs> Bunun sebeplerinden, en önemli sebeplerinden birisi bizlerin, yani müminlerin dini, İslam'ı, Kur'an'ı e, doğru bir şekilde öğreneme, öğrenemediğimizden kaynaklanmaktadır. Bunun önüne geçmek için İslam'ı sahih kaynaklarından, doğru rivayetlerden öğrenerek e, İslam hakkında e, kat'i sahih bilgiye sahip olarak önüne geçmek mümkündür. E, İslam hakkında bilgi sahibi olmak, dini iyi tanımak bize neyi kazandıracaktır? Bu grupları veya bu kişileri iyi tanımamızı, e, iyi tanımamızı bizlere öğretecektir ve onları tanıdığımızda da onların ne demek istediklerine, e, gayelerinin ne olduğuna muttali olacağı, olacağımızı e, göz ardı etmemeliyiz. Şimdi bunların bir takım özellikleri var. Bunları e, ifade ederek inşallah sohbetimizi toparlayalım. Baktığımız zaman dini istismar eden grupların veya kişilerin bir takım özelliklerinin olduğunu görmekteyiz. Bir kere bunların birinci özelliği e, arka planda, düşüncelerinin arka, arka planında ne olduğunu ne olduğuna bakmamız gerekir. İlk önce bunların bir amaçları, yani e, amaçlarının Allah'ın rızasını kazanmak, amaçları Allah'ın rızasını kazanmak olduğu e, olmadığı görülmektedir. Yani biz şu işi yapıyoruz e, Allah rızası için diye böyle bir amaçları yoktur. İkincisi, dünyevi kazanımları önemserler. Yani dünyevi menfaati önemserler. Allah yolunda veya İslam yolunda risk almazlar. İkinci özellikleri budur. Yani amaçları Allah rızası değildir. İkinci olarak e, dünyevi menfaatlerini çok önemserler ve e, Allah yolunda bir durum söz konusu olduğunda, yani şunu yapın, bunu yapın Allah rızası için dendiği zaman, şöyle fedakarlıkta bulunun dendiği zaman bundan kaçındıklarını, bu yolda risk almadıklarını görmekteyiz. Üçüncüsü, mesela İslam'ın ana merkezleri vardır. Cami, mesela mescit İslam'ın önemli merkezidir. İnsanların toplanma merkezidir. Müslümanların bir araya geldikleri, dertlerini birbirlerine anlattıkları, problemlerine çözüm buldukları ta asr-ı saadetten itibaren yerlerdir. Bunlar bu camilere e, alternatif çekim merkezleri, toplanma merkezleri oluşturduklarını görmekteyiz. Yani üçüncü olarak bunların bir takım yerler oluşturarak camiye alternatif, yani insanların, müminlerin tamamına e, hitap eden yerlere alternatif olarak yerler oluşturduklarını görmekteyiz. Dördüncüsü, ayet ve hadisleri, yani İslam'ın ana kaynakları olan ayet ve hadisleri kendi e, batıl anlayışları doğrultusunda yorumlamaya çalıştıklarını, kendilerinin anlayışına hitap ettiğini e, anlatarak insanları ikna etmeye çalıştıklarını görmekteyiz. Ve beşinci olarak da hakikatin sadece kendi tekellerinde olduğunu, yani kendi anlayışlarının doğru olduğunu, bunun dışındaki bir anlayışın asla doğru olmayacağını, olamayacağını, hatta kendilerine tabi olmayanların din dışına çıktığını ifade edecek kadar ileri gittiklerini görmekteyiz. Yine bu manada baktığımız zaman kişi olsun, grup olsun kendilerini aşırı yücelttiklerini, kendilerinin dinin yegane temsilcisi olduklarını ifade ettiklerini görmekteyiz. Bu durumda bizim ölçümüz ne olmalıdır? Madem Cenab-ı Hak Kur'an'da Hazreti Peygamber'i bizlere örnek olarak sunmaktadır, onun insanlarla ilişkisi, Müslümanlarla ilişkisi, toplumla ilişkisinin ne olduğunu iyi bilmeli, iyi, onun durumuna iyi bakmalıyız. Mesela Peygamber Efendimiz Kendini mesela aşırı methettiklerinde, kendini işte çok yüce gördüklerinde, yani kendisini konumunun dışına çıkarmaya çalışan ashaba karşı uyarılarını son derece titiz davrandığı, davrandığını bu konuda görmekteyiz. Mesela diyor ki o, siz de beni, yani Beni İsrail'in peygamberlerini ilahlaştırdıkları gibi ilahlaştırmayın. Veya işte olağanüstü bir durumda, yani Allah'ın özel davrandığı, kişiye karşı özel davrandığı hususunu ifade ettiklerinde, mesela diyelim ki Hazreti Peygamber'in küçük bir çocuğu öldüğünde, Hazreti İbrahim, İbrahim küçük oğlu daha küçükken öldüğünde, işte ashabın işte güneş tutulmasını ve yağmur yağmasını ona bağlamalarına karşı ne yapmıştır? Son derece titiz davranarak, yani güneş hiçbir insanın ne doğumuna ne ölümüne tutulmaz, yağmur hiçbir insanın ne doğumuna ne ölümüne karşı yağmaz diye ciddi bir şekilde uyarıda bulunduğunu görmekteyiz. Velhasıl muhterem Müslümanlar, bizler dinimizi, Kur'an'ımızı, kitabımızı iyi tanırsak, iyi öğrenirsek, İslam'ın gayesini, amacını iyi benimsersek, biz başkalarına karşı bu konuda uyanık olmuş oluruz. Onları yeterince tanımış olur ve e, onların suistimallerine maruz kalmamış oluruz. Dolayısıyla e, hem kendimizi, hem çoluğumuzu, çocuğumuzu, hem de Müslümanları onların e, fitne hareketlerine, ayrımcılık hareketlerine karşı korumuş oluruz. Cenab-ı Hak, hakkı hak bilip hakka tabi olan kullarından eylesin. Batılı batıl bilip batıldan içtinab eden kullarından eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.